Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar sizlerle birlikte K P S S tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Birbirinden güzel sorularla ne yapacağız? Sınav provamızı yapacağız. E, netlerimiz artmaya devam edecek Allah'ın izniyle. Hemen ne yapıyoruz? İlk sorumuza başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Göktürklerin Türk tarihi açısından önemi arasında gösterilemez demiş. Türk kelimesini siyasal yaşamda ilk kez kullanan kimdi? Göktürklerdi. Unutmuyoruz bu bilgiyi. İstiklal mücadele, mücadelesi vererek Türklerde millet bilincinin oluşmasına katkı sağlamışlar mıdır? Evet, sağlamışlardır Göktürkler. Orhun alfabesini kullanmışlardır. Doğru. Kavimler göçü neticesinde Avrupa'da devlet kurmuşlar mıdır? Hayır, kurmamışlardır. Neden? Çünkü Orta Asya'dan Orta Asya'dan çıkmamışlardır Göktürkler. E, kavimler göçü neticesinde Avrupa'da devlet kurmuyorlar. O yüzden cevap ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Bizans ile diplomatik ilişki kuruyorlar mı? Evet, kuruyorlar. Hatırlayınız, İpek Yolu hakimiyeti için Sasanilere karşı Göktürkler kimlerle diplomatik ilişki kuruyordu? Bizans ile diplomatik ilişki kuruyordu. Unutmuyoruz bunu da. Geldik ikinci sorumuza. Kıpçak Türkleri ile Oğuzların mücadelesini anlatan Dede Korkut hikayeleri hangi devlet döneminde yazıya geçirilmiştir? Çok çok önemli bir soru daha. Dede Korkut hikayeleri on dört, on beş ve on altıncı yüzyıllarda Akkoyunlar Devleti döneminde ne oluyor? Yazıya geçirilmiştir. Cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. on beş ve on altıncı yüzyıllarda. Bir tane fazla attık. on beş ve on altıncı yüzyılı unutmuyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Timur Devleti döneminde yaşayan Türkçenin Farsçadan daha zengin olduğunu göstermek amacıyla Muhakemetül Lugateyn adlı eseri kaleme alan ve Çağatay Türkçesinin en büyük şairi kabul edilen Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Baktığımız zaman arkadaşlar, e, Muhakemetül Lugateyn adlı eser kime aitti? Alişir Nevai'ye aitti. Alişir Nevai hangi dönemde yaşıyordu? Timur Devleti döneminde yaşıyordu. Muhakemetül Lugateyn adlı eserin önemi neydi peki? Türkçenin Farsçadan daha zengin olduğunu gösteriyordu. Bunu unutmuyoruz ve Çağatay Türkçesinin de en önemli isimlerinden biridir Alişir Nevai. Geldik dördüncü sorumuza. Bakalım sorumuza. Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu olarak kabul edilen, bilinen Osmanlı Sultanı hangisidir demiş. Hatırlayınız, bin dört yüz iki Ankara Savaşı kimlerle kimler arasında yapılıyordu? Osmanlı Devleti ile Timur Devleti arasında. Osmanlı'nın başında kim vardı? Birinci Beyazıt, yani Yıldırım Beyazıt vardı. Ankara Savaşı'nı Timur Devleti yenince Yıldırım Beyazıt ve oğlu Mustafa Çelebi ne olmuştu? Esir alınmıştı arkadaşlar. Unutmuyoruz bunu. Peki bin dört yüz iki bin dört yüz on üç tarihler arasında on bir yıl süren döneme biz ne diyorduk? Fetret Devri adını veriyorduk. Bakın A Y T tarihte bu soru ne yapmıştı? Çıkmıştı. Biz de bunlara değinmiştik önceki e, sorularımızda, bilgilerimizde.
Baktığımız zaman İsa Çelebi, Musa Çelebi, Süleyman Çelebi ve Mehmet Çelebi arasında süren bu on bir yıllık taht mücadelesi sonucunda birinci Mehmet yani Çelebi Mehmet tahtı ele geçiriyor ve Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtardığı için ne olarak adlandırılıyor? İkinci kurucu olarak adlandırılıyor. Burada cevabımız ne oldu? birinci Mehmet yani Çelebi Mehmet olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Osmanlı Devleti'nde divan kararlarının işlendiği defterlere verilen isim hangisidir? Biz buna ne diyorduk? Divan kararları çok çok mühimdir diyorduk, değil mi? Mühimme arkadaşlar, unutmuyoruz. Mühimme defterleri önemlidir. Divan kararları mühim olduğu için ne diyorduk? Mühimme defterlerine kaydediliyor diyorduk. Burada cevap B şıkkı olmuş oldu. Tahrir defterleri neydi? Kısaca söyleyelim. Tımar topraklarının kayıtlarının tutulduğu defterlerdir. Kadı sicilleri nedir? Kadı kararlarının tutulduğu defterlerdir. Temettuat defterleri neydi? Osmanlı'da kişilerin mal varlıklarının tutulduğu defterlerdi. Ahkam defteri ise kanun hükmündeki kararların tutulduğu defterlerdi. Burada cevap mühimme defterleri olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza. altıdayız. Osmanlı Devleti'nde üç farklı eyalet sistemi uygulanmıştır. Aşağıda verilen eyaletlerin hangisinde merkezi otoriteyi artırmak için farklı bir sistem uygulanmıştır diyor. Osmanlı Devleti'nde biliyorsunuz ki ne eyaletler vardı? Salyaneli, Salyanesiz ve imtiyazlı eyaletler vardı. Anadolu, Rumeli, Karaman, Diyarbakır buralar neydi? Salyanesiz eyaletler arasında gösteriliyordu. Mısır ise Salyaneli. Unutmuyoruz. Salyaneli. Genellikle e, değerli dostlar, Kuzey Afrika'daki e, baktığımız zaman Kuzey Afrika'da, e, Kuzey Afrika'daki bölgelere çoğunluğun, çoğunluğun ne olduğunu görüyoruz? Salyaneli eyaletler arasında olduğunu görüyoruz. Anadolu, Rumeli ve e, civarındakilerin ise genellikle salyanesiz eyaletler olduğunu görüyoruz. Burada cevap ne oldu? D şıkkı Mısır olmuş oldu. Salyanesiz eyaletlerde tımar sistemi uygulanıyor, unutmuyoruz. Salyaneli eyaletlerde iltizam sistemi uygulanıyor. Bu ikisini, bu ikisini ne yapıyoruz? Asla unutmuyoruz. Geldik yedinci sorumuza. Osmanlı Devleti'nde sancaklarda güvenliği sağlayan görevli hangisidir demiş bizlere. Baktığımız zaman e, Osmanlı'da eyaletlerde ve sancaklarda güvenliği sağlayan kimdi? Subaşı. Subaşını unutmuyoruz. Beylerbeyi neydi? Eyaletlerin yöneticisiydi. Sancak beyi sancakların yöneticisiydi. Kadı kazaların yöneticisiydi. Köy kethüdası ise köylerin idari amiriydi. Subaşını da unutmuyoruz. Sancaklarda güvenliği sağlıyor. Geldik bir diğer sorumuza. Bakalım sorumuz neymiş?
İkta sistemi, Gulam sistemi, Ahi Teşkilatı, Selçuklu döneminde uygulanan yukarıdaki sistemlerden hangileri Osmanlı Devleti'nde uygulananlara kaynaklık ettiği söylenebilir, savunulabilir demiş. Bu üç sistemde evet Osmanlı Devleti'ne kaynaklık ettiği savunulabilir. Selçuklu döneminde hatırlayınız, İkta sistemi ilk kez Melikşah döneminde uygulanıyor. Osmanlı'da bu sistem neye dönüşüyordu? Tımar sistemine dönüşüyordu. Gulam sistemi Selçuklularda uygulanan devşirme sistemidir. Bu sistemde Osmanlı'da ne diyoruz biz? Devşirme sistemi diyoruz. Ahi Teşkilatı ise Osmanlı'nın ilk zamanlarında uygulanıyor. Daha sonrasında neye dönüşüyor? Lonca Teşkilatı'na dönüşmüş oluyor. Yanlarına yazalım. Lonca, devşirme, tımar. Bunların karşılığı budur Osmanlı'da. Cevabımız ne oldu? E şıkkı olmuş oldu. Geldik dokuza. Kanuni Sultan Süleyman döneminin ünlü denizcisi ve bilim insanı olan haritacılık çalışmaları ve Kitab-ı Bahriye adlı eseriyle tanınan düşünür hangisidir? Hangisidir? Cevabımız nedir? Piri Reis. Piri Reis unutmuyoruz. Kitab-ı Bahriye adlı eseri çok çok önemlidir. Çok çok önemlidir. Dünya haritasına da yer veriyor biliyorsunuz ki e, burada ve Hint Denizi dönüşünde, Hint Deniz Seferi dönüşünde e, Kanuni tarafından ne yapılacak? İdam edilmiş olacak. Çünkü donanmasını bırakıp geliyor kendisi. E, Takiyüddin Mehmet önemli bir isimdir. Astronomi alanında çalışmalar yapıyor biliyorsunuz. İlk rasathane kurulu, kuruyor. Kimin döneminde? üçüncü Murat döneminde. Seyit Ali Reis çok çok önemli. Miratül Memalik adlı eseri vardır. Muhit adlı eseri vardır. Neşri Osmanlı tarihçilerindendir. E, Neşri tarihini yazıyor. Molla Fenari kimdi? Aynül Ayan adlı eseri kalem alıyordu ve Osmanlı'daki ilk Şeyhül İslam'dı. Ona geldik. Kırım'ın Rusya'ya ilhakı sürecinde anlaşmalarından hangileri etkili olmuştur diyor bizlere. Prut, Küçük Kaynarca, Aynalı Kavak tengihnamesini vermiş. Kırım biliyorsunuz ki bin dört yüz yetmiş beş tarihinde Fatih döneminde Gedik Ahmet Paşa komutasında ne oluyordu? Osmanlı hakimiyetine giriyordu. İmtiyazlı bir eyalettir ayrıca. Kırım bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Anlaşması'yla ne oluyordu? Yanına yazıyorum. Bağımsız oluyordu. Unutmuyoruz. Bağımsız oluyordu. Bu durum Kırım'ın Rusya ilhakında nedir? İlk adımdır. bin yedi yüz yetmiş dokuz tarihinde Rusya ile yapılan Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile de Kırım'da Rus yanlısı kim geçiyordu? Şahin Giray. Unutmuyoruz. Şahin Giray Han ne yapıyordu? Seçilmiş oluyordu. Ve bin yedi yüz doksan iki tarihinde ise Yaş Antlaşması ile tamamen Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu biz ne yapıyoruz? Tanıyoruz. Ancak Prut Antlaşması E, bin yedi yüz on bir tarihinde imzalanıyor ve, e, burada Kırım ile ilgili bir madde söz konusu değildir. Prut gitti. Cevabımız ne oldu? iki üç olmuş oldu. Geldik on bire. İkinci Mahmut döneminde Divan-ı Hümayun'un kaldırılmasıyla Hazine-i Amire makamı hangi nazırlığa dönüşmüştür diyor bizlere. Neye dönüşüyordu? Unutmuyoruz. Maliyeye. Maliye nezaretine dönüşmüş oluyordu. İkinci Mahmut dönemine baktığımız zaman, e, Osmanlı Devleti'nin bazı klasik kurumları ortadan kaldırılıyor. Divan-ı Hümayun, e, ne oluyor? Kaldırılarak nazırlıklar kuruluyor. Sadrazamlık makamı başvekalete, Reisülküttaplık hariciye nezaretine, Hazine-i Amire maliye nezaretine, Şeyhülislamlık Bab-ı Meşihat makamına ne yapıyordu? Dönüştürülmüş oluyordu. on ikiye geldik. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul ve Yusuf Akçura'nın temsilciliğini yaptığı ve daha çok yirminci yüzyılda etkili olan fikir akımı hangisidir? Türkçülük. Bu isimlerin hepsi Türkçüdür. E, temsilciliğini bunlar yapıyor. Türkçülük akımının Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Yusuf Akçura yapıyor. Önemli bir, e, nedir? Fikir akımıdır. Birinci Dünya Savaşı'nı Osmanlı Devleti kaybetmesiyle, e, önemini yitiriyor. E, Türkçülük akımı e, Cumhuriyet döneminde Atatürk Milliyetçiliğine dönüşmüş oluyor. Geldik on üçüncü sorumuza. Bakalım sorumuz neymiş? Milli Mücadele hazırlık döneminde belgelerinden hangilerinde genel seçimlerin yapılmasına yönelik karar alındığı söylenebilir demiş. Baktığımız zaman Amasya Genelgesi, Havza Genelgesi, Amasya protokollerini vermiş. Amasya Genelgesi bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal tarafından yayımlanıyor. Amasya Genelgesi'nde rejimin değişeceğine yönelik madde yer alıyor. Unutmuyoruz. Genelgede milletin kararından bahsedilerek ulusal egemenlik düşüncesine ne yapılıyor? E, atıf yapılmış oluyor. Havza Genelgesi'nde ise işgaller mitingler yoluyla protesto ediliyor ve Anadolu'daki işgallerin haksız olduğu kararları yer alıyordu. Amasya protokollerine baktığımız zaman ise İstanbul hükümeti ile temsil heyeti arasında ne oluyor? Bir araya geliyorlar bu ikisi. Ve Mebusan Meclisi'nin açılması kararı alınıyor. Ve genel seçimlerin yapılması kararı alınıyor. Osmanlı Devleti, e, son Osmanlı Mebusan Meclisi daha doğrusu açılıyor. Ve Atatürk son Osmanlı Mebusan Meclisi'nden nereden milletvekili seçiliyordu unutmuyoruz. Nereden? Erzurum'dan milletvekili seçiliyor. Burada seçimler, e, genel seçimlerin yapılmasına yönelik karar alınıyor Amasya protok-, e, protokollerinde. Diğer adıyla Amasya görüşmelerinde. Geldik on dörde. Yukarıdaki isyanlardan hangilerinin Cumhuriyet dönemi inkılaplarına tepki gösterenler tarafından çıkarıldığı savunulabilir demiş.
Ahmet Anzavur, Ali Batı isyanları bunlar. E, Ahmet Anzavur isyanından bahsedelim biraz. Bahsedelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulmasına karşı e, İstanbul hükümetinin Boğazlar bölgesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden korumak amaçlı çıkardığı bir isyandır. Milli mücadele döneminde oluyor. Ali Batı isyanı ise nerede çıkıyordu unutmuyoruz. Mardin'de. Mardin'de çıkıyordu. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi otoritesine karşı İstanbul hükümetiyle itilafların ortak kışkırtmaları sonucu çıkıyordu. Menemen olayına baktığımız zaman ise bin dokuz yüz otuzda Serbest Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması üzerine Cumhuriyet ilke ve inkılaplarına karşı olan çevreler tarafından, kim tarafından? Derviş Mehmet önderliğinde çıkarılan bir isyandı. Burada cevap ne oldu? Yalnız üç olmuş oldu. Geldik on beşe. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası anlayışlarından hangilerini Cumhuriyet Halk Fırkası'na muhalefet etmek amaçlı parti programına dahil etmiştir? Hangilerine yerinden yönetim var? İktisadi serbestlik var. Tek dereceli seçim usulü var mıdır? Evet vardır. Bu üçte vardır. Cevap ne oldu? Hepsi olmuş oldu. on altıya geldik. Türk Dil ve Tarih Kurumlarının kurulması, tüm yabancı ve azınlık okullarının Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması hangi ilkeyle alakalıdır diyor daha çok. Hangisiyle? Milliyetçilikle. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Atatürk milliyetçilik düşüncesine göre dil, din, ırk, mezhep ayrımı yapılmaksızın Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes Türk vatandaşıdır. E, Neyi geçiyordu? İbaresi geçiyordu. Ve milliyetçilik ilkesi güçlendirilmek amacıyla Türk Dil ve Tarih Kurumları açılıyor. E, tüm yabancı azınlık okulları M E B'e bağlanıyor. Bunları unutmuyoruz. E, burada cevap ne oldu? Milliyetçilik oldu. Geldik on yediye. Bakalım sorumuza. Bir tık geri alalım şöyle. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası Türkiye Cumhuriyeti'nin en uzun süre yürürlükte kalan anayasasıdır demiş. yirmi dört Anayasası'nda yapılan aşağıdaki değişikliklerden hangisi Atatürk döneminde gerçekleştirilmemiştir diyor. Baktığımız zaman e, altı temel ilke anayasaya giriyor bin dokuz yüz otuz yedi değişikliğiyle. Tek dereceli seçim sistemine geçilmesi bin dokuz yüz, bin dokuz yüz kırk altı yılında oluyor. Ama bize ne diyor? Atatürk dönemini soruyor. O yüzden cevap B şıkkı oldu. Devletin dini İslam'dır maddesi bin dokuz yüz yirmi sekiz değişikliği ile seçmen yaşının on sekizden yirmi ikiye çıkarılması otuz dört, kadınların seç-, e, milletvekili seçimleri, e, otuz dört yılında oluyor. dördü Atatürk dönemindedir. Geldik on sekize. Bankalardan hangileri Cumhuriyet döneminde kurulmuştur diyor. Ziraat Bankası ikinci Abdülhamit döneminde bin sekiz yüz seksen sekiz tarihinde, Merkez Bankası bin dokuz yüz otuz tarihinde Cumhuriyet döneminde kuruluyor. İtibar Milli Bankası bin dokuz yüz on yedi senesinde İttihat Terakki döneminde kurulmuştur. Hangisi Cumhuriyet döneminde? Yalnız iki Cumhuriyet döneminde kuruluyor. Birinci dil, e, birinci Türk Dil Kurultayı hangi yılda toplanmıştır diyor bizlere. Hangi yılda arkadaşlar? otuz ikide toplanıyor.
Kişisel egemenlik sona ermiştir. Laiklik ile ilgili atılmış ilk adımdır. Ee, yukarıdaki özelliklerin e, ilişkili olduğu inkılap hareketi hangisidir diyor bizlere. Hangisidir? Saltanatın kaldırılması. Laiklik ile ilgili atılmış ilk adımdır. Unutmuyoruz bu durumu. Ve e, saltanatın kaldırılmasıyla kişisel egemenlik sona eriyor. Halk egemenliği, e, halk egemenliğine geçişin önü açılıyor. E, padişahlık sona eriyor. Devlet başkanlığı ve rejim sorunu ortaya çıkıyor. Şu soru gelebilir. Devlet başkanlığı ve rejim sorununun ortaya çıkması hangi durumdan sonradır? Cevap saltanatın kaldırılması. Peki devlet başkanlığı ve rejim sorununun ortaya çıkması neye ortam hazırlamıştır? Cumhuriyetin ilanına ortam hazırlamıştır. Bu iki bilgiyi unutmuyoruz. Geldik yirmi bire. Bakalım sorumuza. Kazım Karabekir, İsmet İnönü, Fevzi Çakmak. Yukarıda verilen Atatürk döneminde asker ve devlet adamlarından hangilerinin müşir yani mareşal rütbesine sahip olduğu söylenebilir? İki tane mareşal var zaten. Bunlar kimlerdir? Mustafa Kemal Sakarya Savaşı'nın sonucunda, Fevzi Çakmak Büyük Taarruz'un sonucunda mareşal oluyor. Cevap yalnız üç oldu. Kazım Karabekir ve İsmet İnönü'nün böyle bir durumu söz konusu değildir. Geldik bir diğer sorumuza. Aşağıdaki gelişmelerden, gelişmelerin hangisinde İstiklal Mahkemeleri görev almamıştır diyor bizlere. İstiklal Mahkemeleri bin dokuz yüz yirmi yirmi yedi yılları arasındadır. Tekalifi milli emirleri uygulanıyor. Meclise karşı isy-, çıkan isyanlarda görev alıyor. Şeyh Said isyanına destek verenlerde, Atatürk'e suikast girişiminde bulunanlar da vardır. Ancak Menemen olayının ortaya çıkmasında İstiklal Mahkemeleri yoktur. Zaten bin dokuz yüz otuzdur Menemen olayı. İstiklal Mahkemelerinin, e, kapatılması bin dokuz yüz yirmi yedidir. Menemen olayına bakan mahkeme kimdir peki? Nedir? Unutmuyoruz. Divanı, Divanı Harp mahkemeleri. Unutmuyoruz bunu. Cevabımız E şıkkı oldu. Geldik yirmi üçe. Hangisi Atatürk döneminde gerçekleştirilmemiştir diyor bizlere. Atatürk dönemi bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz arasıdır. Metrik sisteme geçilmesi bin dokuz yüz otuz bir yılında meydana geliyor. Uluslararası rakamların kabulü ne zamandı? bin dokuz yüz yirmi sekiz. Hafta tatilinin pazara alınması bin dokuz yüz, e, kaçtır? otuz arkadaşlar kaçtır? beştir. Türk Ocakları'nın kurulması bin dokuz yüz on ikidir. Anneye çocuğun velayetini alma hakkının verilmesi kaçtır? bin dokuz yüz kaçtaydı arkadaşlar? bin dokuz yüz yirmi altıdaydı Medeni Kanun'la. Hangisi Atatürk döneminde değil? Türk Ocakları'nın kurulması değildir. Osmanlı dönemindedir. Geldik yirmi dörde. Birinci dönem Türk dış politikasında Fransa ile sorunlu olan Osmanlı borçları hangi belgeye dayanarak çözümlenebilmiştir diyor. Hangi belgeye dayanarak?
Hoover moratoryumunu. Ve buna dayanarak ne oluyor? Ee, çözümlenmiş oluyor arkadaşlar. Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Buhranı'nın çıkması üzerine diğer dünya devletlerinde olduğu gibi Türkiye'de de borçları ödemekte zorlanmıştır. Ve Amerika Başkanı yayınladığı Hoover moratoryumuna göre Türkiye Fransa'ya olan borçlarını belli bir süre ne yapacaktır? Erteleyecektir. bin dokuz yüz elli dört tarihinde tamamen ödemiş olacaktır. Hangisi Demokrat Parti dönemi gelişmeler arasında gösterilemez demiş. Demokrat Parti dönemi elli altmış yıllar arasındadır. Bu dönemde Marshall yardımları alınıyor. Osmanlı borçları bitiriliyor. altmış bir Anayasası hazırlanmıyor çünkü Demokrat Parti altmışta zaten sona eriyor. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. altı yedi Eylül olayları meydana geliyor bin dokuz yüz elli beşte. Neydi? Atatürk'ün evinin bombalandığı haberi üzerine İstanbul'da olaylar yaşanıyordu. Köy enstitülerinin kapatılarak öğretmen okullarına dönüştürülmesi yine kimin dönemindedir? Demokrat Parti dönemindedir. Süveyş Kanalı'nı millileştiren ve bu nedenle batılı devletler, devletleri karşısına alan Mısırlı asker ve devlet adamı kimdir? Cemal Abdülnasır arkadaşlar. Çok çok önemli bir isim. Cemal Abdülnasır. Cevabımız ne oldu? B seçeneği oldu. Son sorumuzdayız. bin dokuz yüz altmış üçte Kıbrıs hükümetinde çoğunluğa sahip Rumların kabinedeki Türkleri saf dışı bırakarak Kıbrıs'ı Yunanistan'a ilhak etme amacı güden planın adı Akritas planıydı. Unutmuyoruz Akritas planı. Annan neydi? Annan planı Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Kofi Annan tarafından Kıbrıs'ın iki ülke tarafından birlikte yönetilmesini içeren plandı. E, Macmillan e, planı ise artık nasıl okunuyorsa e, bin dokuz yüz elli beşte e, adanın statüsünü belirlemek amacıyla e, İngiltere'nin hazırladığı e, bir nedir? Plandır. Başarısız oluyor. Camp David Anlaşması neydi? bin dokuz yüz yetmiş sekizde Amerika önderliğinde Mısır ile İsrail arasında imzalanan anlaşmaydı. Nixon doktrini neydi? Bu da Amerika Başkanı Nixon tarafından uluslararası sorunların çözümünde silah değil müzakere yoluna gidilmesi gerektiğini vurgulayan bir doktrindi. Evet, bu sorumuza birlikte ne yaptık? Yine sizlerle beraber ÖSYM ayarında, ÖSYM tadında ne yaptık? Sorumuzu çözmüş olduk. E, sorular aşağı yukarı böyle gelir arkadaşlar. Çok çok kendinizi kasmaya gerek yoktur. E, ÖSYM'nin çıkmış sorularını incelediğimiz zaman yirmi soru çok çok yapılabilir bir sorudur. yirmi soru e, kolay ve orta seviyededir. Geriye kalan e, yedi soru ise biraz sizi zorlayabilir. Biraz arkadaşlar. Çalışan için zor değildir bakın. Çalışmayan için zordur. Ama çalışan için asla zor değildir. Diyelim ve ne yapalım? Bu videomuzu da sonlandıralım. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuza görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.